Selam. Bugün size bakır saça geçmeden önce, saçlarınızı bakıra boyamadan önce bilmeniz gereken her şeyi en minik ayrıntısına kadar anlatacağım. Ve saçlarımı boyayacağım. Yani iki içeriği birleştiriyorum. Size böyle bir video yapma fikri hep aklımda vardı. Saçlarınızı bakıra boyamadan önce izleyin, işte bu videoyu izlemeden saçlarınızı bakıra boyamayın tarzı bir video yapmak. Bana en çok sorulan sorulardan anladığım kadarıyla hepiniz bazı noktalarda çok takılıyorsunuz. İşte yok saçım boyalıysa, saçım siyah boyaysa, saçımı hiç boyamadıysam bilmem ne nasıl boyamalıyım diye. O soruların hepsine topluca işte şöyle sen şunu yap, böyle sen böyle yap falan diye güzelce anlattığım ve tahminimce bahsetmeyeceğim kimsenin kalmayacağı bir video yapmak istedim böyle. Saçlarımı da boyamam gerekiyordu. Çünkü gördüğünüz üzere diplerim rezil halde. Şu an gece saat 12 falan. Sohbetli gece benimle birlikte saçlarımı boyarken takılın tarzı bir video olacak bu. Ama aynı zamanda eğlenirken öğreneceksiniz de diyormuşum. Neyse. İğrenç espriler yapmaya devam etmeden kendimi durduruyorum. Ve sizinle birlikte yeni bir boya deneyeceğiz. Normalde her zaman boyadığım boyayla boyamayacağım saçlarımı. Bugün kullanacağımız saç boyasını göstereyim hemen size. Clemency boyaları bana bir hediye gönderdiler. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir koli gönderdiler. Bunları ben bayağıdır denemek istiyordum. Korkmuyor da değilim bir yandan ya kötü olursa diye ama deneyeceğiz. Bakalım. Şu boyaları çıkarayım çünkü önüme çok engel oluyor. Hemen konuşmaya devam edeceğim sizinle. Bu arada saçlarımın rengini merak ediyorsanız bu videoda her zamanki boyadığım boyalardan bahsetmeyeceğim. Dediğim gibi yeni boyalar kullanacağım. Ama eğer saçlarımın rengini beğendiyseniz, şu an ne kadar akmış ve dibi gelmiş duruyorsa da her zaman kullandığım boyalar ve nasıl boyadım falan anlattığım bir videom var. Sağ üst köşeye şu an koyarım. Aynı zamanda açıklama kısmına da yazarım. Şu an bu videoyu izlemeden o videoyu izlemeyin. <laughs> Bu videonun sonunda açıklama kısmına tıklayıp onu izleyebilirsiniz. Ne diyordum ben? Bunu bana gönderdiler ama reklam değil. Dürüst oluyorum. Reklam olsa reklam derim yani. Beğenmediğim şeyin reklamını yapacak değilim sonuçta. Neyse. Bunları yaklaşık bir saat önce falan şurada kolumun bir kısmında denedim. Ve alerji yapmadı. Hassasiyet yapmadı. Herhangi bir yeni boyaya geçmeden önce kesinlikle böyle bir deneme yapın bu arada. Alerjiniz falan varsa, çünkü eğer direkt kafanıza sürerseniz çok rezil bir alerji oluyor. Onu yaşamanızı hiçbirinizin istemem. Ve hiçbir hassasiyet yapmadı bende. Bunun şu an kırmızı görünmesinden korkmayın. Bakır saç boyaları deriyi zaten boyadığı için onun için bu renk. Ama herhangi bir hassasiyet hiçbir şey yok. Gayet iyi derim. İki kutu. Evet, iki kutu kullanırım çünkü saçımı dipleri bayağı geldi. Kıvamı nasıl olacak bu boyanın bilmiyorum. Bazı boyaların kıvamı sıvı, bazılarınınki daha katı oluyor. Mesela Garnier'in boyaları daha sıvı bir kıvamda. Palette'nin boyaları daha katı bir sıvamda. Gece olduğu için konuşmalarım birazcık bozulabilir, kusura bakmayın. Devam ediyorum. Düzeltiyorum kendimi. Palette'nin boyaları daha katı bir kıvamda. Bu Clemency'nin boyalarının kıvamı nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Onun için iki kutu kullanacağım. Çünkü koyu kıvam olduğundan 1,5-2 kutu yetiyor gibi dip boyamam. Şimdi 20 volümlük oksidan gönderdiler. Zaten ben de 20 volümlük oksidan kullanıyordum. Hadi 20 volümlük bundan deniyoruz.
Şimdi ikinciyi koyduk. Bundan ne kadar koyalım? 3'te 1 koyacağım. Şöyle 3'te 1 oluyor. Şuraya kadar koyacağım. Daha 3'te 1'den bir tık daha fazla koydum. Boyalar hakkında bilmeniz gereken ilk ipucumla başlıyorum aşklarım. Bunu bana sürekli soruyorsunuz. Bir tüp boyayla ayrı bir oksidan karıştıracaksam oranı ne kadar olacak diyorsunuz. Eğer aynı markanın oksidanı ve tüpün boyasını alıyorsanız, mesela işte ne bileyim palettenin tüp boyası ve bu palettenin oksidanı, oranları bir tüp boyaya bir oksidan kadar oluyor. Ya da bilmiyorsanız şu alt kısmında kaça kaç olacağı yazar. Mesela bunda 1'e 1,5 yazıyor. Bu 60 mililitrelik bir ürün. Bu da 90 mililitrelik bir ürün. Yani bir tüp boya eşittir bir oksidanla karışacak şekilde. İlk ipucumuzu verdik. Ben onun için şimdi 2,5 tüp oksidan koyacağım. Boyamız biraz, bir şey diyeceğim, biraz fazla oldu bu boya. Diğer sorduğunuz bir soruya gelelim. Boyamı karıştırdım. Fazla geldi. Sonraya saklayabilir miyim? Karıştırdığınız boyayı sonraya saklayamazsınız aşklarım. Tüp boyanızı oksidanla karıştırdıktan sonra o an kullanmanız lazım. Yani daha sonra işte ne bileyim 2 gün sonraya, 3 gün sonraya saklayayım diye bir şey mümkün değil. Beklemiyor bu boyalar. Ama eğer şöyle tüp boya içinde sıktıysanız ve oksidanla karışmadan bekliyorsa bunu sonra kullanabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum zaten. Bunu sonraki boyalarımda kullanıyorum. Eldivenlerimi de giyip boyayı karıştırmaya başlıyorum. Saçlarınızı bakır yapmak istiyorsunuz. Rengi gördünüz, beğendiniz. Merak etmeyin, doğru yerdesiniz. Bilmeniz gereken ilk şeyler. Bakır renk çok akan bir renk. Ve gerçekten düzenli olarak renginin tazelenmesi gereken bir renk. Öncelikle buna hazır olun. Ben saçımı en son bir ay önce boyadım herhalde. Ya normalde herkes böyle 3 haftada bir falan boyuyor genelde. 2 haftada bir boyayan bile duydum. Ama ben bir, hatta böyle bazen 1,5 ay kadar uzatabiliyorum. Şu an bir aylık uzamış hali büyük ihtimalle. Akmış hali de bu. Ama çok takıntılı bir insan değilim. Yani saçlarım aksa da o renginden rahatsız olmadığım için sıkıntı yapmıyorum. Ama siz böyle hani renk hani akarsa üzülürüm falan takıntısı olan biriyseniz tekrar düşünebilirsiniz bunu. Ben bakır renkte kararlıyım kardeşim dediniz. Tamam, başlıyoruz. Öncelikle saçlarınızda daha önceden boya var mı yok mu? En önemlisi bu. Şimdi diyorum ki ben genelde böyle konuştuğum insanlardan saçında daha önce boya var mı diyorum. Saçımda boya yok diyor. Tamam o zaman diyorum. Benim videomda anlattığım gibi boya geç. Sonra bir fotoğraf atıyor. Diyor ki işte saçımın alt kısımları açılmadı. İşte dipleri çok açık kaldı. Alt kısımları aynı rengiyle kaldı. Niye böyle oldu? Yani açması lazım. Niye böyle oldu diyorum. Bak daha önceden de mi saçını hiç boyamadın? Emin misin diyorum. İşte o zaman diyor ki ya bir 3-4 yıl önce siyaha boyamıştım ama akmıştır o diye düşündüm. Yok öyle bir şey. Siz saçınızı 5 sene önce de boyasanız, 6 sene önce de boyasanız o boya saçınızda duruyor. Ama akmıştır ama çok zaman geçti üstünden görünmüyor bile yok. O saç bir kere saçınıza işledi mi o orada duruyor arkadaşlar. Şöyle diyeyim, saçın normal ortalama uzama hızı 1 santimle 1,5 santim arasında falan bir ayda. Yani hadi 1 santim diyelim, hani standart bir insan olduğunuzu varsayalım. Bir yılda sizin saçınız sadece 12 santim uzuyor arkadaşlar. 3 senede saçınız 36 santim uzuyor, öyle düşünün. Ha, tabii bu hani biraz daha yavaş ya da ortalama bir saç uzama hızından bahsediyoruz. Siz 4 sene önce de boyasanız saçınızı duruyor yani o saçınızda. Saçınız bir senede bu kadar uzamıyor sonuçta, öyle düşünün. Onun için öncelikle saçınızda bir boya var mı? Bu çok önemli. Burada ben boyamaya başlıyorum. Şimdi ilk olarak kolay kısmından bahsedeyim. Ondan sonra Zor kısmına geçeyim. Saçınızda boya yoksa şanslılardan birisiniz. İşiniz biraz daha kolay. Saçınızın hangi renk olduğu önemli oluyor. Yani tamam boya yok ama siz de direkt boyayıp geçemezsiniz. Hangi renk saçınızın doğal rengi? Çok koyu siyah bir renginiz mi var? Böyle hani genelde aşırı kalın telli, böyle asla boya tutmayan saç tipi yok bizim Türklerimizde. Yani ırksal oluyor çünkü bunlar. Ama Türkler de çok karışık bir ırk olduğu için şimdi öyle de bir genelleme yapmak istemiyorum ama yani Asyalıların, böyle uzak doğuluların saçları çok simsiyah ve çok boya tutmayan bir saç tipi oluyor. Onlarda mesela kahverengiye geçmek için bile açıcı kullanmaları gerekebiliyor. Bu arada açıcı dediğim şey de Oryal. Onun için size önce bir test yapmanızı söylerim. Eğer saçınız doğal siyahsa şöyle bir saç teli alın arkadan, en geriden, görünmeyecek yerden. Boyayın bakıra. Bakalım tutuyor mu? Hani herkesin saçı çok farklı çünkü. Ben size tutmaz derim, tutar, tutar derim, tutmaz. <laughs> Bilemem yani. Onun için deneyin arkadaşlar, deneyin. Küçük bir tutam testi yapın ve görün. Ama doğal siyahlarda bile bakır boya tutuyor. Öncelikle onu diyeyim. Yani korkmanıza gerek yok. Gerçekten tutan bir renk. Kahverengi falansa zaten kesin tutar. Hiç oralara girmiyorum. Benim doğal saç rengim zaten koyu kumral. Hani bende tutuyor. Kahverengi saçlarda da tutar. Saçlarınız doğal renkli ve daha önce hiç boyama yapmadınız saçınıza. Nasıl boyamanız lazım? Bu çok önemli. Çünkü bana çoğu kişi geliyor. Saçımı boyadım ama dipleri çok açık renk kaldı. Dipleri çok fosforlu duruyor. Uçları bir ton daha koyu kaldı diyorsunuz. Orada anlıyorum ki tecrübeli birisi değilsiniz saç boyama konusunda. Çünkü tecrübeli biri olsaydınız o hatayı büyük ihtimalle yapmazdınız. Ama korkmayın, hemen anlatıyorum. Saç boyası ısıyla daha hızlı işler ve saçın daha derinlerine girer. Sizin vücudunuzun da belli bir sıcaklığı olduğu için saç dibine sürdüğünüz boya dibinizin ısı yaydığı alana kadar daha hızlı ve daha çok işleyecektir. Öyle düşünün basitçe. Yani siz saçlarınızı boyamaya diplerden başlarsanız, diplerden boyadınız, benim dip boyası yaptığım gibi. Ondan sonra da uçlarını boyadıysanız yani diplerinizin neon olmasına hazır olun diyorum. Peki nasıl boyamamanız gerektiğini söylediğime göre bir de nasıl boyamanız gerektiğini söyleyeyim. Saçlarınızdan 1-2 santim, yani ben böyle iki parmaklık bir mesafe bırakıp öyle uçlarını boyarım önce. Uçlarını boyadıktan sonra bir 10 dakika falan bekleyip diplerinizi de öyle boyayın. Ondan sonra da yarım saat bekleyin. Mis. Tertemiz. Tabii bu ne kadar bekleyeceğiniz her boyaya göre de değişir. Mesela paletterinkilerde 40-45 dakika bekleyebilirsiniz. Bazı boyalar daha geç işliyor. Onu boyanın kutusuna göre seçeceksiniz. İşte boyanın kutusunda ne yazıyor? Kaç dakika bekleyin yazıyor. Biraz da o kaç dakika bekleyin yazdığı şeyler de kişiye göre de değişiyor. Mesela bazı boyalarda 40 dakika bekleyin diyor. Ama ben farklı oksidanlar kullandığım için daha uzun süre bekliyorum. Çünkü oksidanla her şey değişiyor. Şimdi oksidan muhabbetine de değineyim. Ben kutudan çıkan oksidanları kullanmıyorum genellikle. Çünkü bazı kutuların içinden 30 volümlük oksidan çıkıyor. 30 volümlük oksidan saçınız simsiyahsa tercih edebileceğiniz bir oksidan. Yani eğer siyahsa, çok koyu bir kahverengi ise evet, kutunun içinden çıkan 30 volümlük oksidanı kullanabilirsiniz. Ama eğer ki saçınız işte kumral tonlarındaysa ya da koyu kumral, koyu kahverengi. Da koyu kahverengi de hadi 30 volümlük kullanabilir ama işte diyelim ki Orta tonlu bir kahverengi falansa 20 volümlük oksidan sizin saçınızı açmaya yeter. Oksidanın volümü ne kadar yükselirse saçınızı yıpratması ve boyayı işlemesi o kadar fazla olur. Yani saçınız daha çok yıpranır ama boyanız daha iyi işler. Ben burada size böyle saçınızı yıpratmamak için de gereken ipuçlarını verdiğim için ben öncelikle 20 volümlük bir oksidanı denemenizi öneririm. Boyanın üstünde tutun dediğiniz dakikadan da 10 dakika fazla tutuyorum ben. Ama bu saçınızın inceliğine ve kalınlığına göre de değişir. Eğer ince telliyse saçlarınız, boyanın üstünde yazan dakikadan işte atıyorum 40 dakika mı yazıyor? 40 dakikadan daha fazla bekletmenizi önermem. Her saçın dediğim gibi tepkisi çok farklı oluyor ve saçlarınız çok ince telliyse, boyaya çok dayanıklı değilse kırılabilir. Ama benim saçlarım kalın telli. Kalın telli olduğu için de boyaya bayağı dayanabiliyor. Onun için ben şey yapıyorum. 20 volümlük oksidan kullanıyorum ve 10 dakika daha fazla bekliyorum. Mesela bu boyalarda da 30 dakika bekleyin diyor ama ben 40 dakika bekleyeceğim. Çünkü normalde böyle bakır renkler tutsun diye hep 30 volümlük kullanırlar ve ona göre yazarlar bekleme dakikalarını. Ben 20 volümlük kullandığım için bekleme süresini arttırıyorum. Küçük bir test yapmanızı öneririm. Simsiyahsa bile tutacağına neredeyse eminim ama deneyin. Belli olmaz. Tutmayan siyah saçlar da olabilir. Bilmiyorum yani. Kuaför değilim arkadaşlar. Burada onu söyledim mi? Kuaför değilim. Burada size böyle ahkam kesiyorum ama burada dediklerimin hepsi tecrübelerle sabittir. Birazcık da benim araştırmalarımla da tabii ilgili. Kuaför değilim. Kuaför olduğumu ya da bir kuaförden daha iyi bildiğimi asla iddia etmiyorum. Kendi araştırmanızı da yapın ama ben senelerdir bakır kullanan ve saçlarını mordan tutun maviye kadar, platine kadar her rengi açmış birisi olarak size naçizane önerilerimi söylüyorum. Şimdi şunu da söyleyeyim. Eğer saçlarınız platin sarı falansa ya da çok açık bir renk sarıysa ve bakıra dönmek istiyorsanız saçlarınız çok akacak. Ona hazır olun. 2-3 yıkamaya anında eski sarılığına dönebilir bile. Onun için eğer çok tecrübeli değilseniz önce bir kuaföre gitmenizi öneririm. Önce bir koyu ton cila atıp ondan sonra bakıra boyarlarsa çok daha iyi tutar saç boyanız. Yani eğer koyu ton bir bakır istiyorsanız, açık ton bir bakır istiyorsanız direkt sarıdan boyayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Eğer ki saçlarınızda boya varsa işte işlerin karıştığı yerdeyiz. Boyanın ne kadar tekrarlandığına kadar, hangi renk olduğu falan böyle hepsi çok önemli. Tüm ayrıntılar çok önemli oluyor burada. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. Eğer ki saçlarınızda siyah boya varsa en zorundan başlayalım. Kolayına doğru gideriz. Siyah boya yani nereye kadar olduğu önemli. Daha önceden o işte diyelim ki şuradan devamı siyah boyalı, işte şuraya kadar uzattınız. Buradan altını maalesef ki Oryal'le açmak zorundasınız. Renk kusturucu ürünler de var. Ben en son böyle bir 5 sene 6 sene önce falan denemiştim. Onun için şu anki markalarını falan hiçbir şeylerini hatırlamıyorum ama bir araştırıp bulursanız renk kusturucu ürünlerle saçınızdaki boyayı bir kusturmayı deneyebilirsiniz. Ama aşırı aşırı işe yaramıyorlar. Yani umutlarınız çok yüksek olmasın. Oryal kullanmak maalesef ki gerekiyor. Eğer kendinize güvenmiyorsanız kuaföre gitmenizi öneririm. Çünkü saçlarınızı bu süreç içinde yakabilirsiniz. Siyah saçın Saçtan çıkması çok zor. Onun için yani orada çok tecrübeli değilseniz bir kuaföre gitmenizi öneriyorum. Eğer ki yok ben halledeceğim Kardelen diyorsanız da dikkatli boyamanız lazım saçınızı. Bir küçük bir tutamda 20 volümlük oksidanla bir oryal tozunu karıştırın bakayım. Sonra onu bir sürün saçınıza, küçük bir tutamına. Açıyor mu? Yani bazı kişileri çünkü siyah boyasını bile 20 volümlük oksidan açabiliyor. Oluyor yani, belli olmuyor. Deneyin. Açılıyor mu saçınız? Açılıyorsa 20 volümlük oksidanla açarsınız. Ama eğer açılmıyorsa işte ne bileyim 40 dakika bekledim, 45 dakika bekledim. Hadi atıyorum 1 saat bekledim. Bu arada asla 1 saatten daha fazla bekletmeyin. Önermiyorum hiç kimseye. Çok tehlikeli. Ama açılmadı diyorsanız da o zaman 30 volüm demek ki sizin işinizi yarayacak olan volüm. Yani dediğim gibi böyle hep tutam testi yaparak mesela bu olur mu bu olur mu diye düşünüp kendinizi yoracağınıza ya da ne bileyim bana Instagram'dan sorup mesaj bekleyeceğinize gidin şey yapın. Deneyin. Küçük bir tutamda deneyin saçınızın. Emin olun benim size diyeceğim şey de o yani. Çünkü her saçta çok farklı şeyler oluyor. Ben size geçmiş saç tecrübelerinizden şu renge boyayın, bu renge boyayın tutar kesin diyemem. Böyle bir şey söyleyemem. Kuaför de söyleyemez yani. Onu da denemesi gerekiyor. Sonra başka ne diyordum? Diyelim ki tutam denediniz. 20 volüm denediniz işte. Tuttu. Açıldı saçınız. Çok güzel. Saçınızın o siyah olan kısımlarındaki rengini komple akıtana kadar oryallemeniz lazım siyah boya olan kısımlarını. Ondan sonra da bakıra boyayabilirsiniz. Bu arada ondan sonra bakıra boyarken de yine dediğim gibi diplerini hep en son boyayın. Yani eğer dip boyası yapmıyorsanız, tüm saç boyası yapıyorsanız diplerini iki parmak bırakın, devamını boyayın, ondan sonra en dibine geçin. Diplerinizin açık renk olmamasını sağlayan bir yöntem. Çünkü bana gelen mesajlarda da genelde hep işte saçımı ilk kez boyadım ama diplerim çok açık kaldı gibi şeyler geliyor. Dikkat edin ona. Saçımda kahverengi boya var. O tutar mı diyorsanız ben herhangi bir boyayı akıtmanızı yine öneririm. Ama kahverengi boya çok koyu bir renk değilse tutar. Yani şöyle diyeyim size, benim saçlarım bundan önce kahverengi bir renkti. Kahverengi bir boya boyuyordum. Ondan sonra böyle yavaş yavaş bakıra geçtim. Hani tek boyamada da geçmedim bu renge ama boyaya boyaya bu renk tuttu. Yani çok kopkoyu bir boya değilse kahverengisi tutacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim başka bir soruya. Kına muhabbeti. Saçımı kınalasam tutar mı diyorsunuz ya. İnanın bilmiyorum. Kına hiç denemedim. Denemeyi de düşünmüyorum. Çünkü ben saç rengini her an değiştirebilme özgürlüğümün olmasını seviyorum. Kınaya bir kez boyadınız mı saçınızı? Yani Oryal'le işte akıtanlar falan oluyormuş ama çok sıkıntılı akması. Öyle diyeyim size. Başka bir renge boyayamıyorsunuz bir kere kınalanan rengi. Rengi mi? Bir kere kınalanan yeri. Onun için ben kınayı önermem. Ama tabii ki de herkesin kendi tercihi. Saçlarınızın kalıcılığından bahsedelim biraz. Peki saçlarınızın rengi aktı. Tekrar tüm saç kalıcı boyama mı yapacaksınız? Hayır. Bunu yaparsanız saçlarınızı çok ama çok yıpratırsınız. Lütfen her boyamanızda saçınızı kalıcı boyayla boyamayın. Ben sadece dip boyamamda kalıcı boyama yapıyorum. Ondan sonra bir daha asla kalıcı boyayı saçımın kalan kısımlarına değdirmiyorum. Size de onu öneririm. Peki rengi çok aktı, ne yapacağız diyorsanız geçici boya ya da işte yarı kalıcı boya da deniyor herhalde.
Denen bir şey var. Ben Jeans Color'ı kullanıyorum. Çok da memnunum. Manic Panic'in falan da herhalde bakır tarzı boyaları var ama ben Jeans Color kullanıyorum. Beğeniyorum. Bu konu hakkında da ayrıntılı bir bilgi istiyorsanız saçlarımı geçici boyayla nasıl boyadığımı, rengini nasıl tazelediğimi anlattığım, işte geçici boya, kalıcı boya farkı nedir anlattığım çok güzel bir videom var. Burada anlatıp da kendimi tekrarlayıp videonun gereksiz uzun olmasını istemiyorum. Onun için o videoyu şu an sağ üst köşeye koyuyorum. Onu izleyin. Gerçekten kalıcı boya ne demek, geçici boya ne demek, hepsini çok iyi öğreneceğinize eminim o videoyu izledikten sonra. O videoyu bir izlemenizi öneririm. Ha, gelen başka bir soru da esmerim, kumralım bana yakışır mı? Yakışır. Niye yakışmasın? Neden yakışmayacağını düşünüyorsunuz? Ben anlamıyorum. Mesela Rihanna. Efsane bir kızıl saçı vardı kadının. Yani bir dönem herkesin saçlarını kızıl yapmasının sebebi Rihanna'ydı. Neden yakışmasın arkadaşlar? Siz kendinize bir rengi yakıştırıyorsanız yakışır. Onun için bana ne olur öyle sorular sormayın. Boyayın saçınızı. <laughs> Ay inşallah bu boya tutar ya. Çok severek takip ettiğim birisi var Instagram'da. O saçlarını hep Clemency ile boyuyormuş. Ondan duyduğumdan beri hep denemek istiyordum. Sağ olsunlar, onlar da ürün gönderdiler. Deniyoruz böyle ama inşallah memnun kalırım. Bu arada saçlarımın önü evet farklı bir renk aşklarım. Onu Instagram'da nasıl yaptığımı açıklamıştım ama büyük ihtimalle yakın bir zamanda bir dahaki dip boyamamda tekrar açacağım. Buraya da nasıl açtığımın bir videosunu çekmeyi düşünüyorum. Soruyorsunuz çünkü sürekli. Vallahi bitti. Arkadaşlar boya çok arttı ya. Oha. Bu hiç hoş olmadı. Ben hiç sevmem böyle israf şeyleri ama yani demek ki Clemency de böyle bayağı sıvı olan boyalardan biriymiş. Bir tüp 7.44 ile 4'te bir tüp 0.06 yetecekmiş. Yani ben 2 tüp koydum ondan. Çok israf yani. Çok üzülüyorum şu an. Bulayacağım biraz kafamı onun için. Sanki israf etmemişim gibi düşünmek için her yerimi bulamak istiyorum şu an. Ben daha önce boyadığım yerlere ikinci bir kat geçiyorum. Ha bir de bir şey daha söyleyeyim. Boyalar ıslakken işlem görüyor arkadaşlar. Yani boya kuruduktan sonra işlem görmüyor saçınızda. Yani boya kas katı kesildiyse yıkayın yani. Boşu boşuna bekliyorsunuz. Yarım saat daha bekleseniz hiçbir şey değişmeyecek. Onun için boyayı bol bol sürün. Az sürmeyin. Az sürerseniz de anında kuruduğu için, ıslak kalmadığı için işlem çok fazla yapamıyor. Onun için aslında bol boya sürmek iyi bir şey. Bir şey daha söyleyeyim. Saçlarınızın dibini, derisini boyayabiliyor bu bakır tarzı boyalar, kızıllar, bakırlar falan. Ama korkmayın, bir yıkamaya gerçekten geçiyor. Ama siz bir yıkamada bile öyle gezmek istemiyorsanız aseton ya da miseler sular, onlar bayağı iyi geçiriyor. Onlarla yapın. Bir kişiden sigara külü de duymuştum. O da bayağı geçiriyormuş ama hiç denemedim. Bilmiyorum. Şu an var ya boya boya olalı bu kadar bolluk görmemiştir. Resmen ikinci kat geçiyorum boyaya. Tamam, bu kadar yeter yani, abartmayalım. Saatimiz 2:38 şu an. Oha, bayağı olmuş. 40 dakika falan bekleyeceğim ben de. 40 dakika sonra yıkayacağız. Şu an 15-20 dakikası falan kaldı şeyin. Şimdi kaşlarımızı da boyayalım. Normalde kaş boyamak için böyle bir kaş tarağı falan kullanıyorum ama kaş taraklarım çok uzakta ve kalkmaya aşırı üşeniyorum. Onun için direkt bununla boyayacağım. Dur gözüme girmese bari şu tersiyle boyayayım. Bu arada kaş boyamak için de normalde ayrı bir boya kullanıyorum ama ay bilmiyorum, direkt bunu süresim geldi. Biraz da boyam çok arttığı için israf etmek istemediğimden dolayı da direkt bununla boyuyor olabilirim ama.
Eğer vaktim varsa ve eğer üşenmediysem bir fırçaya vazelin sürüyorum ve şöyle şu kısımlarını şöyle boyuyorum. Ama bugün gerçekten hiçbir şeye uğraşasım yok. Saat de çok geç oldu. İnanın hiç halim yok. 15 dakika bekletiyorum kaşlarımda. 15 dakika sonra yıkıyorum. Tutuyor genellikle. Yani çok uzun senelerdir kaşlarımı hep böyle boyuyorum. Hiçbir dökülme, hiçbir yıpranma fark etmedim. Yapmaz diye bir şey diyemem arkadaşlar. Bilmiyorum. Ben sadece sizinle tecrübelerimi paylaşıyorum. Alıyorum şeyi, kulak pamuğunu. Islatıyorum ağzıma. Sürdükten sonra şöyle bir temizliyorum. Birazcık derimi boyuyor tabii ki. Miseler su ya da asetonla siliyorum sonrasında. Geçiyor. 15 dakikadan sonra şey yapıyorum. Saçlarımı da öyle yapıyorum bu arada. Süresi dolduktan sonra şunun arkasıyla şöyle bir sıyıracağım. Sıyırdıktan sonra bakacağım acaba renk tutmuş mu tutmamış mı? Genel olarak anlayabiliyorum zaten tutup tutmadığını. Şöyle bir sıyırdığınızda hala hani kendi renginiz mi yoksa kızıllaşmış mı işte bakırlaşmış mı anlaşılıyor. Eğer renk tutmamışsa tekrar boyayı sürüyorum. 10 dakika daha bekliyorum. Eğer renk tutmuşsa direkt duruluyorum. Saçlarımı yıkadıktan sonra görüşürüz bebeklerim. Bence bayağı iyi tutmuş rengi. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Bazı boyalar tutmadığında çünkü şurada şerit halinde siyahlık belli edebiliyor ama ben şu an hiç öyle bir şey görmüyorum. Gayet iyi tutmuş gibi. Evet, hiçbir siyahlık, hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel. Beyazlarım da var bu arada benim. Bazı beyaz tellerim var buralarda. Onları da çok iyi kapatmış. Boyaya onay verdik. Şimdi saçlarım ıslakken Jeans Color'ın geçici boyasıyla saç maskesi ya da saç bir şeyi fark etmiyor. Memnun kalmadığım saç maskesi ve saç kremi var elimde. Şu Be Beauty'nin keratinli yoğun onarıcı saç maskesini hiç beğenmedim. Bence hiçbir fark yok. Yani maske gibi bir şey değil. Hiç beslemiyor. Bununla Syoss'un bir tane saç kremi var. Ağırlaştırmayan saç bakım kremi tüm saç tipleri için. Şöyle pembe olan. Hiç beğenmedim. Denemek için almıştım ama hiç nemlendirmiyor. Adı üstünde. <laughs> Ağırlaştırmasın diye büyük ihtimal hiç neme dair hiçbir şey veren bir ürün koymamışlar. Ürünleri bitirmek amaçlı saç boyarken kullanıyorum arkadaşlar. Bir de saç rengimizi de tazeleyeceğiz. Onun dışında boyamız bitiyor. Uyumak istiyorum. Yoruldum. Ama biraz kazımamız gerekiyor. Ne kadar çok beklerseniz bu boyayla o kadar güzel oluyor. Saçlarımın son halini görmek için 3, 2, 1. Saçlarım hele şükür ki hazır. Gördüğünüz üzere hem rengi hem dibi tazelendi. Dün gece saçlarımda geçici boya varken uyuyakalmışım. Ama sıkıntı değil zaten. Ne kadar uzun süre durursa o kadar iyi oluyordu. Bayağı da iyi boyamış yani. Şimdi makyaj yapacağım. O makyajın da videosunu çekeceğim. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.